İyi ki geldin ya. Sıkıntıdan patladım. Seni dışladılar mı? Yok be oğlum. Kim dışlayacak beni? Ben sadece yeni arkadaş aramıyorum. Hı, anladım. Ben seni uyarmaya geldim Memo. Ne uyarması? Sana bir şey yaptılar mı? Kim ne yapacak oğlum bana? Sınıftakiler işte. Yeni gelen şakası. Hiç başına gelmedi mi? Oğlum ben ilk kez bir yere yeni geliyorum. Ama ben çaktım köfteyi, sen merak etme. Yapsınlar bakalım. Görsünler anneyi Konya'yı. Kendine çok dikkat et. Tamam o iş bende, sen merak etme. Ben gidiyorum, görüşürüz. Can. Sağ ol kardeşim. Her zaman.
Oturun çocuklar artık. Geçen ders kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım neler hatırlıyorsunuz. Dünya üzerinde varsayılan toplam meridyen sayısı kaçtır? Evet.
360 öğretmenim.
Aferin. Peki, dünyayı iki eşit yarım küreye bölen en büyük paralel hangisidir?
Ekvatordur öğretmenim.
Güzel. Son bir soru daha soracağım. Sonra dersimize devam edeceğiz. Enlem nedir? Kim cevaplamak ister? Evet Berke. Ne oluyor? Ne oluyor? Oğlum ne oldu öyle?
Bilmiyorum hocam.
Bilmiyor, bilmiyor. <laughs> Aslında çok iyi biliyor her şeyi eşek.
Öğretmenim ben bir spor salonuna gidip eşofman altımı giyebilir miyim?
Tamam git giy hadi. Sonra konuşacağız ama bunu.
Git git anca gidersin.
Susun artık, tamam derse dönüyoruz.
Benim dayım var ya, Hayati denen herife bir kafa atmış. Adam 2.80 uzadı böyle, böyle amele sümüğü gibi.
Merhaba Memo, ne haber?
İyi ne oldu sen?
Bunun paketini açmıştım ama al sen ye.
Sağ ol da ben istemem. Al Berke sen ye. Oh, ne oldu, sevmez misin ki?
Ben sevmem. Sen ye.
Nasıl gülüyor, gülün, bastırın. Baba ya ben bir şey yapmadım, hepsini onlar yaptı ya, değil mi Can? Evet baba, yeni gelen bütün çocuklara yapıyorlar. İkimiz de mi yalancıyız?
Aa, öyle bir şey demiyorum ben oğlum. Tamam. Ya anladım ben durumu. Sadece biraz daha dikkat etmen lazım. Bak, okul yönetimi diyor.
Ya baba bu ne ya? İkide bir vereyim mi çağrıları ya? Zartaveli, zurtaveli, ben anlamadım bunu. Bu ne biçim okulu ya? Ben hiç sevmedim bu okulu hiç.
Günlük yaşantımızın her anında ihtiyacımız olan enerjiyi bize enerji kaynaklarımız sağlar. Enerji kaynaklarımızı yenilenebilir enerji kaynakları ve yenilenemez enerji kaynakları olarak ikiye ayırabiliriz. Enerji kaynakları dünyada olduğu gibi ülkemizde de çeşitlendirilmeye çalışılmaktadır. Memo?
Galiba şimdilik en doğrusu bu. Sene boyunca özel derslerle açığını kapatıp önümüzdeki yıla hazırlayacağız Memo'yu.
Tamam öyle olsun. Yani karar senin.
Memo'nun mutlu olması için aldım bu kararı. Onun mutluluğu her şeyden önemli. Bir yerde oturup bir şey içelim mi?
Yok benim evde işlerim var.
Peki o zaman ben bırakayım seni eve.
Yok ben yürürüm, yakın zaten.
Peki o zaman bizden birilerini gönderip okul çıkışı aldırırım Memo'yu.
Olur. Hoşça kal.
Hoşça kal.
Hoş geldin Onur. Hoş geldin sevgilim.
Oha! Burası çok güzel. Evet, arka tarafta da havuz var.
Hadi bakalım. Herkes bir çanta alsın.
Yemekten sonra film izleyelim mi?
Bana uyar.
Senden de aynı gayreti bekleriz. Sağ olunuz, devletli sultanım.